Totti. Arjantin sağ. Sol kanat Messi geliyor. Tarihi doksan altı doksan yedi gen takası, hem de tam altı tane yapıp beş yüz milyon coins harcıyorum. Efsanevi paket açılımı, hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoyu sizlerden birazdan açacağım paketler için efsaneden öte bir beğeni sayısı bekliyorum ve bu videoyu iki bin beğeni yapar mıyız? Ben sizler için doksan altı doksan yedi takasını tam altı kez yapacağım ve beş yüz milyon coins harcayacağım. Sizlerden bu emek için tek istediğim şey de bu videoyu beğenmeniz. Ayrıca böyle efsane videoda kaçırmamak için hala abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Geçen gün sizlere söylediğim doksan doksan yedi takası bu sabah oyuna geldi ve takasın gereksinimlerine baktığımızda görüyorsunuz üç tane ayrı ayrı bölüm var ve ilkinde doksan beş genlik kahramanlar veyahut da Totti oyuncusu istiyor ve hepsi satılabilir olmak zorunda. Yan tarafa geldiğimizde doksan dört gen oyuncu istiyor üç tane ve o da yine satılabilir olmak zorunda ve yedi tane de seksen dokuz doksan oyuncu bu şekilde istiyor. Takasımız toplam on bir oyuncu istiyor. iki hakkı var ve takastaki oyuncular da yine söylediğim gibi aynı ve sadece bir tane doksan altı, yani doksan yedi çıkma ihtimali çok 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 yüksek olan bir takas. Takası yapmak için e, yirmi iki milyondan e, üç tane De Bruyne aldım doksan dörtlük. Ondan sonrasında yirmi milyondan doksan beş gen Donovan'ları aldım bu şekilde. Ve seksen dokuz doksanlara geldiğimizde bunlar zaten hani para harcamadığım kenarda duran oyuncularım. Yani bunları kenardan bedava bir şekilde kullanacağım. Sadece baştaki doksan beş ve doksan dört gen için para harcamış oluyorum ve yani bu takas için, yani her takas için aslında seksen altı milyon coins harcamış oldum. Toplamda ise yani bugün bu videoda harcayacağım miktar beş yüz on milyon coins olacak. Ama bu takası daha ucuza yapma şansınız da var. Takasta istediği bu doksan dört gen oyuncuların bazıları şu anda görüyorsunuz ekranda on beş milyon civarında isteniyor. Ama çok fazla istendikleri için tabii ki almak birazcık şans olarak çok çok zor. Ama tabii ki zamanınız varsa ve bu takası yapmak istiyorsanız da ve birazcık da daha ucuza yapayım diyorsanız da bu on dört on beş milyona teklif verip bu şekilde bunların gelmesini bekleyebilirsiniz ve belki de gelirler ve bu şekilde daha da ucuza yapmış olursunuz. Onun dışında pazarda şu an alıp bakalım en ucuza kadar var. Burada bakın Araujo falan var. Burada yirmi üç buçuğa var. Aynı şekilde Bernardo da gözüküyor burada. yirmi üç. O da aynı şekilde Carvalho var. Carvalho şimdi gitmiş yani. Bunlar bu şekilde alınabilen fiyat bu. Teklif verebilip daha ucuz alabileceğiniz miktarda bu. Evet, şimdi geldik takastan çıkabilecek oyuncuların fiyatlarını yaptığımız, hani harcayacağımız fiyatın karşılığı olarak bakmaya, hangileri kar, hangileri e işte hangileri kötü olduğuna bakacağız. Şimdi demiştim, ne dedim ben? Takas için seksen altı milyon harcadım demiştim. Her bir takas için olacak bu. Ve toplamda on bir tane oyuncu çıkabiliyor. Şimdi Gullit'e baktığımızda yani Gullit tabii ki kar. Aynı şekilde burada Ronaldo da aynı öyle, o da kar baktığımızda ve Messi. Yani bu üç oyuncumuz Görüyorsunuz bunlar. Aynı şekilde Maldini de bu arada buna katabiliriz. Pelezi'den takas da yok. Yani bu dört oyuncu görüyorsunuz bunlar çıkarsa güzel bir kar ediyoruz. Bunlarda bir sorunumuz yok. Onun dışında Salah, e, Eusebio, Haaland, yani bunlara baktığımızda verdiği para geri gelir gibi. Öyle bir şey oluyor bunlar çıkınca. Ama onun dışında burada diğerleri işte Rodri, Völler olsun. Onun dışında doksan altıdaki Forlan baksanıza nereye kadar düşmüş, elli milyona. Yani bu o diğer ilk o Hugo Sanchez gibi fiyatlara, on, on, onlar gibi fiyatlara gelmiş. Umarım onları çıkarmayız. Ama onun dışında yani bakalım. Umarım şu ilk dört oyuncudan bol bol çıkarırız. Takasa geçmeden önce de tekrardan söylüyorum, bu kadar efsane bir paket açılımı için, birazdan izleyeceğiniz paketler için tek istediğim sizlerden videoyu beğenmeniz ve hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri zili açmanız. Şimdi doksan takasına gelmeden önce buradaki yeni gen takas ve seksen yedi ile başlamak istiyorum. seksen dokuz takası gelmiş ve görüyorsunuz burada istedikleri bunlar ve artık iki gen daha yüksek bir takasımız var. Yani bayağı bir merak ediyorum çünkü seksen yedinin verebildiği oyuncular çok çok iyi olabiliyor. seksen dokuz daha da iyi olma ihtimali çok yüksek. Umarım güzel şeyler çıkarırız. O zaman seksen yedi ile başlayalım buradan ilk paketlerimize ve bakalım ilk seksen yediden günün ilk seksen yedi çarpı üçünden neyle başlıyoruz? Ve normal yola gidiyoruz. Bakalım kim gelecek? Buradan ulusal değer geliyor. Evet, Anderlecht'ten M O seksen sekiz gen. Buradan başlangıcımızı yaptık. Geçtik ikinci takasımıza. Yine hızlı ekle yapıyorum buradan ve bakalım ikinci takasımızda kim gelecek en iyi oyuncu olarak? Buradan ikon geliyor. Evet, Arabistan. M F Aljaber'in normal kartı mı yoksa bir şey mi? doksanlığı geliyor. Evet, güzel, doksan genlik çıkarıyoruz. Arkasında iki tane Lo Celso. Yani başka oyuncu mu yok? İki tanesinden veriyor bir de. Geçelim üçüncüye ve bakalım sonuncu seksen yediden bir Totti görebilecek miyiz? Bastık ve yok. Ulusal değer mi? Evet, ulusal değer geliyor galiba. N S C ile aynı, doğru, ulusal değer. N S C seksen dokuz genlik çıkarıyoruz. Arkası da bu şekilde. Şimdi geldik o takasa. Bakalım güzel olacak mı? İlk takas olduğu için kendim bu şekilde hani hızlı yapmayarak yapmak istiyorum şunu. Bakalım ne olacak. Şöyle geldik. Buradan beş oyuncu da verelim. Tamam. Bu şekilde hazır. Ve geliyor. İlk seksen dokuz çarpı iki takasımız geliyor ve ikon geliyor buradan. İspanya sol bek Capdevila doksan iki mi?
Evet, doksan iki Capdevilla'ya başlıyoruz. seksen dokuz üstü, iki tane doksan üstü geldi. İyi, güzel, fena değil. Geçelim ikincisine ve buradan bunları verdik. Ve hemen geliyor ikinci hakkımız. Bakalım buradan en iyi kim çıkacak? Ve Totti geliyor, çok güzel. Almanya Sao Sane geliyor doksan. Evet, bir anda bir M O gelir mi dedik ama evet, doksanlık Sane buradan çıkmış oldu. Arkasında da doksan yeni, iki tane doksan yeni çıkarmış olduk. Şimdi evet, o takaslar bitti. Geldik daha da önemlisine ve hazır mıyız? Oyuncuları şöyle ekleyeceğim. Şu şekilde üç. Buraya da geldik. yedi. Hazır mıyız? Evet, ben hazırım. Bence sizler de hazırsınız ve geliyor. Sizler bu arada bu takası yaptıysanız, aynı şekilde seksen dokuzda yaptıysanız neler çıkardınız yorumlara yazın ve hala videoyu beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bu şekilde efsane paket açılımlar gelsin diye. üç, iki ve bir. Geliyor. İlk oyuncumuz kim olacak? Totti geliyor, evet. Brezilya senet olur musun? Sağ bek oldu. Bir dakika. Ney? Ne? Anlamadım. Bir dakika, bu ne alaka? Ben anlamadım. Ben şu an yanlış bir şey açmıyorum. Bir dakika, bir dakika. Bu hatalı mı? Ne bu? Olmayan oyuncu nasıl çıkarabiliyorum ben? Bu ne? Bu kadar oyuncu tamam, hani hepsi varsa bu kadar mı yer var? Sağdaki boşluk niye var mesela? Ben niye... Bu nasıl oluyor ya? Ben şu an gerçekten ne açtığımı bilmiyorum. Şu an hani harbiden iyi beni dolandırdı. Gerçekten şu an dolandırıldım. Şu anda istediğim şey burada, bakın olası ödüller diyor. Bakın olası ödüller. Ve ben burada doksan altı Forlan'dan başka doksan altı göremiyorum. Yani ne bu? Geçelim ikincisine. Bakalım burada da yine öyle bir şey yaşayacak mıyız? Ama şu an iyi bizi bir güzel dolandırıyor sanki. Ben öyle görüyorum. Ve bakalım burada ne olacak? İkincisi geliyor. Ve buradan Totti, Arjantin sağ, sol kanat Messi geliyor. Oha, Pogba hesabına doksan yedi Messi. Lan bu ne? İlki bug'lıydı, tamam, dolandırıldık ilkinde. Ama ikincisinde dedi ki tamam ben sana Carlos Alberto verdim. Gözükmeyen al sana hediye. doksan yedi Messi sonunda ya. O kadar istiyordum ki Messi çıkarmak. Vay be. Messi, Messi, Messi. Hoş geldin diyoruz sana Messi. Bu nasıl bir başlangıç? Evet, karşınızda Lionel Messi.
Seni tebrik, seni tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Bak abim bile tebrik etmeye geldi yine. Ve oha.
Hayırlı olsun. Hadi kolay gelsin. Ben gidiyorum, buradayım.
Sağ ol. Ama bu ne? Ben anlamadım, orada bir dolandırıldık sanki. O nasıl oldu?
Size hiç oldu mu bu arada? Onu da yorumlara yazın. Belki başka doksan altı doksan yediler de, ya doksan yedi değil de doksan altılar çıkmış olabilir mi bilmiyorum. Ama buradan Messi'mizi çıkarmak ve en değerlerinden birini yani kar olarak da çıkarmak efsane oldu. Evet, efsane paket açımına devam ediyoruz. Geldik şimdi Enes hesabındayız ve buradan yine seksen yedilerle başlamak istiyorum ve bakalım seksen yedilerden şansımız ne durumda. Ve ilk paketle başlıyoruz Enes hesabında. Totti ile başlıyoruz. Yine Almanya, ya bu Almanya hep geliyor geliyor geliyor. Bak bir kere M O gelmişti, ne güzeldi. Bir daha gelsin ya. Hep Brent ya Wirtz ya da Sané geliyor ama bakalım ne olacak. Devam ediyoruz. Güzel ama Totti gelmesi güzel. İkincisine geçtik ve ikincisinden ulusal değer mi geliyor? En-Nesyri mi? En-Nesyri geliyor. Yine En-Nesyri geldi. Arkası da seksen dokuz seksen yedi. Geçelim üçüncüye ve üçüncüsünden bakalım bu sefer kim geliyor? Buradan ikon geliyor. Evet. Ee, yine A C B galiba. Evet, doksanlık yine A C B. Aynı oyuncuları çıkardık. Arkasında bu sefer doksan ikilik de var. doksan iki, doksan, seksen yedi. Bence güzel. Yani genel olarak çıkardığımız güzel paket oldu. Şimdi gelelim buradaki seksen dokuzun şansını deneyelim ve bakalım buradaki şansımız ne durumda. Geliyor ilk seksen dokuz bu hesaba ve Totti, evet severiz. Bak yine Almanya. Aa bak Almanya şu an bize bir takıntı durumda ve yine Sané geliyor. Evet, arkası Grealish geldi. İkincisine geçtik ve bakalım buradan ne gelecek. Haydi bir Totti daha. Evet. Ne oluyor? Her, her bir paket Totti yine Almanya. Ya bu sefer M O ol bari. Yani bak tamam Totti bol bol çıkarıyoruz da hep Almanya verme bize ya. Arkası da yine seksen dokuz. Bu şekilde bunları bitirdik ama çok fazla tamam Totti çıkarıyoruz ama hep Almanya olmasın. Başka ülkeler de var. Daha iyi kartlar da var. Evet. Hazır mıyız? Geliyor. Bu hesaba bakalım şans olarak ne durumda olacağız ve umarım olmayan biri çıkmaz. Yüksek kar edebileceğimiz oyuncular. Şimdi Ronaldo'yu çıkardık, Cristiano. Gullit'i çıkardık, Messi'yi çıkardık. O kaldı. doksan yedilik S N T, Ronaldo Nazario kaldı. Yani sıra onu çıkarmakta ve umarım kalan paketlerde onu da görürüz ve geliyor. Evet, Totti geliyor. İngiltere Bell- Bellingham. Yok sen Baya Kane? Kane? Yani yok, bu dolandırılma, gerçekten dolandırılma.
Şu anda oyun kandırıyor. Vallahi kandırıyor insanları. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam bak, çıkmıyorsa de ki, yani varsa de ki tüm hepsini sığ bur-, yığdır buraya. Koy hepsini görelim. Yani bakın mesela şurayı göstereceğim. Buradan atıyorum, gelelim buna. Ve yani buradaki oyun sayısını görüyorsunuz değil mi? Varsa ekle bunları, aynı böyle bak. Hah, doksan altı bak, burada Kane falan var. De ki bunlar da çıkıyor de. Ama sen buraya sadece gösterim olarak bunları koyarsan ve pakette olmayanlar çıkarsa e bu dolandırıcılık olmuyor mu? Ben mi yanlış anlıyorum şu anda? De ki o zaman tüm totilerde mesela. Yani ilginç, gerçekten çok ilginç şu anda ve o zaman hazır mıyız? Geliyor ikincisi. Direkt tümünü ekle yaptım. Ve bakalım bu sefer kim gelecek? Evet, gidiyoruz yine ve bu sefer evet, inanılmaz. Yani bunlar olunca işin içine girince zararlar zararlar zararlar. Yani diyecek bir şey yok. doksan altı Yankee Hugo Sanchez. Yani niye böyle yaptı bunlar? Gerçekten bilmiyorum ama görüyorsunuz fiyatı Hugo Sanchez'in bu şekilde. Evet, şimdi geldik Justin hesabımıza. Bakalım Justin'de şanslarımız ne durumda? seksen yedi ile başlangıcımızı yapalım ve ilk seksen yedi geliyor bu hesaba. Haydi Totti ile başlıyor muyuz? Başlamıyoruz. Ulusal değer geliyor. Ve yine mi En-Nesyri? Bugün aynı oyuncuları çıkarma sorunumuz var. Harbi var. İki tane çıkıyor paketten ya. Bu ne? Başka oyuncu mu yok? Geçelim bir sonrakine. Ve ikincisinden ne olacak bakalım. Evet, geliyor geliyor geliyor. Totti geliyor. Evet. Fransa sol kanat sol bek. M F. Benzema. doksan bir Benzema. Yani eh güzel. Fena değil. Geldi arkası seksen dokuz seksen sekiz. Bunlar bu şekilde. Geçelim son takasa ve geliyor. Bakalım buradan kimi çıkaracağız. Haydi gelsin güzel bir şey. Ulusal değer mi? Ulusal değer geliyor. Kaleci galiba. seksen dokuz muydu bu? Bakalım kaç geldi? Aynen, Kofi geliyor. Arkası bu şekilde, buradaki seksen yediyi bitirdik. Şimdi geldik seksen dokuza ve hazırsanız ilk seksen dokuz bu hesabın bakalım nasıl olacak. Totti olursa güzel olur. Çok güzel. Evet. Hugo Sanchez mi? Yani az önce çıkardığımız, verdiğimiz paraya bakın. Burada çıkardığımız yere bakın. Yani şans mı diyeceğim, şanssızlık mı diyeceğim. Hepsini yaşıyoruz. Şu an bu videoda Messi'yi de çıkardık. Hugo Sanchez'i de çıkardık. Üstüne hem Messi'nin çıktığı yerden çıktı. Buradan ucuza da çıkardık. Yani inanılmaz gerçekten. Arkasında da doksan dörtlük Benzema. Yani bu seksen dokuz çarpı iki yapılabilir. Evet, yapılsın, yapılsın. Bu fena, harbi fenaymış. Böyle çıkınca aşırı güzel oldu. Ve geçelim son hakkımıza. Haydi geliyor. Bu sefer yine bir Totti olur mu?
Yok. Ulusal değer mi? Evet, seksen dokuz mu çıkıyor? Harbiden seksen dokuz. Yani bir az önceki pakete bakın, bir de şimdikine bakın. Yani öyle bir şans farkı var ki inanılmaz. Şimdi geldik buraya ve bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Oyuncu hızlı yapmayacağım. Az önce hızlı yaptık, bak çıkmadı güzel. Şöyle ekleyeceğim. Evet, gelsin şu oyuncular da. Tamam. Hazırız. İlk doksan altı doksan yedi Justin hesabına. Haydi bir Messi kalitesinde o ilk saydığımız dört oyuncudan biri gelsin. Evet. Gidiyoruz ve Almanya Schweinsteiger mi? Matthäus geliyor. Ama sevinmememiz lazım. Çünkü çok pahalı değil ki. doksan yedi tamam, güzel. O kadar oyuncu arasından Matthäus geliyor. Ama değeri yine fena değil. Hugo Sanchez de olabilirdi. Güzel, yine fena değil. Buradan doksan yedilik Hugo, e, Matthäus'u çıkardık. Gelelim buradan son hakkımıza, şöyle verdik oyuncuları ve geliyor. üç, iki, bir. Son takas ve çıkan oyuncumuz kim olacak? Ee, kim? M De Bruyne geliyor. Bir dakika. De evet, De Bruyne geliyor. Bir anda dedim bu kim? Evet, De Bruyne bak yine yok. Yine olmayan biri ve takastan çıkıyor. seksen milyon değeri var. Güzel, fiyatı yine iyi ama yani ben bu olayı anlamadım. Hani gerçekten hani varsa onları hepsini göstermen gerekiyor ki ona göre insanlar buraya karar versin. Hani vereyim mi vermeyeyim. Çünkü Hugo Sanchez'in olduğu bir takas ve yani Messi de çıkabiliyor. Böyle bir değişik ayarlamışlar. Evet, gördünüz, toplamda bu takası bu videoda altı kere yaptım ve çıkanları gördünüz. Yani Messi'nin de çıkabildiği bir takas oldu ve en kötü burada gözükmeyen oyuncuların bile çıkabildiği bir takas oldu. Yani açılır mı açılmaz mı? Dediğim gibi bu tamamen size kalmış. İyi düşünün, iyi karar verin. Hugo Sanchez'in de çıkabildiği ama doksan yedilerin de çıkabildiği takas bu şekilde gelmiş oldu ve yani sonunda Messi çıkarmak da beni bayağı bir mutlu etti. Ama onun dışında burada görünüp de çıkmayan oyuncular gerçekten o olay bayağı bir saçma geldi. Umarım yani değiştir, en azından eklesinler. Bunlar da çıkabiliyor desinler. Yani buraya tamam doksan altı artı çıkabilir diyorsun. Ama bari hepsini koy. Hani sığabildiklerini koy. Aşağı kadar bir dört sayfa, dört sıra gözüksün ki sadece bunlar çıktığını görmeyelim. Anlatabiliyor muyum? O yüzden biraz orası kötü olmuş ama onun dışında güzel oldu ve güzel oyuncular da çıkardık. Hani o on yirmi tane böyle Toti'de çıkardık. Bayağı bir güzel oldu ve hiç kahraman çıkmadı. Yani o ikisi de hiç çıkmadı, haberiniz olsun da fark etmişsinizdir. Evet, bu efsane video bitti. Hala lütfen beğenmediyseniz bu efsane videoyu hem Messi için hem çıkan diğer Toti'ler için hem bu kadar harcadığım coins için mutlaka videoyu beğenmezseniz beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, sizler bu takası bu videodan önce yaptıysanız neler çıkardınız?
Ve yapmayı düşünüyorsanız da, yaptıysanız da bu videodan sonra neler çıkar çıkardınız, kimleri çıkardınız, mutlaka onları da yorumlara yazın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.